Kahvelerimiz oldu. Komşularla oturuyoruz bakalım.
Ya işte bir adım atılmıyor. Ben sürekli çocuğu getir götür
<laughs> Herkese günaydın. Tam sofraya oturuyoruz ki bir bakıyoruz ekmek eksik. Yani sofraya oturmadan önce ekmeğin yok olduğunu fark etmiyorum ben. Tam sofraya oturacağım sıra <laughs> eşimi markete gönderiyorum. O da kızıyor bana. Güzel bir gün olur inşallah hepimiz için. Hayırlı güzel bir gün olur. Hayırlı cumalar olur bugün. Günlerden cuma. Sevdiklerimizle güzel bir gün geçirmek nasip olur inşallah. Bol ibadetli güzel bir gün.
Ben babamın telefonunu sakladım gelmesin diye. Çünkü ben bakmak istiyorum. Ben yeni aldım onu.
Tamam mı?
Çizgi filme bakacağım halimi.
Yazsana Müge'yi. Baban gelmeden kumandayı biz kapalım, dur. Kumandamız bozuktu. Ne zamandan beri kapatmıyordu. Açıyorduk, kapatamıyorduk. Eşim de gitmiş dün bir kumanda almış, onu da poşetinden çıkarmıyor. Ben de hiç böyle poşette sevmiyorum.
Arkasını göstersene kamera.
Çıkaracağım onu ben de. Şimdilik.
Hayır, çıkarma.
Ama böyle çok çirkin duruyor, baksana.
Hayır, çirkin durmuyor. El duracak.
Sabah da amcaoğlunun kızı vardı bizde. Dün gece o yattı. Yatılı misafir vardı. Yine bu hafta bende 2 kere yatılı misafir kaldı. Amcaoğlunun kızı geldi işte. Sabah o da okula gitti Ecrin Su'yla birlikte. İşte kızlarla şey yaptım. Sabah kalktım, onlara erkenden krep falan hazırladım. Sonra tekrar geri yattım. Saati kurmuştum. 11'e doğru işte kurmuştum. 10.30 gibi, 10.45 gibi. Uyandım. Şimdi kendimize bir şeyler hazırladım. Eşim salonda yemek yemeyi sevdiği için salona getiriyoruz. Yoksa bana kalsa ben hep mutfak masasına koyarım ama öyle bakalım. Bakalım bu amca da itiraf edecek mi? Oğlu kayıp ve öldürüldüğünden şüpheleniyorlar.
Diyor zaten. Ama diyor.
Nereden biliyorlar?
Bayıldım. Ben çekmeyeyim.
Bugün güneşli bir hava var. Sabah çamaşır astım. Bir de banyo paspaslarını falan atmıştım. Çamaşır astım, bir de onları astım şimdi. Uyandık. Birazdan cuma saati zaten. Biraz Kur'an okuruz, ibadet yaparız bugün. Sizde ne var yok kim bilir. Hepiniz işe güce mi dağıldınız? Ne yaptınız? Benim gibi evde oturanlar da var mı? Öyle arkadaşlar, bakalım günümüz bu şekilde başladı. Çok şükür yeni bir güne güzel bir şekilde uyandık. Yarın akşam da cumartesi kızımın dershanesi var gündüz. Dershane olmasa bu akşamdan da giderdik ama yarın akşam, yani cumartesi akşamı köye gitmeyi düşünüyoruz. Hafta sonu işte pazar günü de dershanesi yokmuş bu hafta herhalde. Pazar pazartesi de yine tatilmiş.
O yüzden gitmişken birkaç gün köyde kalalım istiyoruz. Köye de gidersek yine size videolar çekeceğim. Biliyor musunuz? Evin her yerini süpürdüm ve sildim. Yani bugün rutin temizliğimi yaptım. Halı örtüsünün kırışık olduğuna bakmayın. Evlerim tertemiz. Onu gelir geçerken Meva hallediyor da. Sabah sabah uyandım. Dediğim gibi kızlara krep falan hazırladım. Onlar gitmeden de uyuyamadım tabii. Zaten saç baş yıkadılar. Saç kurutma makinesi derken zaten uyuma şansın yok. Sonra onlar gitti. Gittikten sonra da ben dedim şuraları güzelce bir süpüreyim. Ya evde mesela kız çocuğu olduğu zaman çok saç dökülüyor arkadaşlar. Benim kendi saçlarım da hani dökülüyor. Böyle her yer saç olunca ben de ister istemez bayağı bir <laughs> moralim kaçıyor ve hemen süpürgeyi elime alıyorum. Durmadan süpürüyorum yani her gün rutin. Süpürge oluyor. Geçen gün eşim diyor ki annesi varken bugün de diyor süpürme ne olacak sanki her gün her gün diyor. Süpürmediğim zaman ben yani rahatsız oluyorum. Olmuyor yani. Sabah sabah dedim hani bu saçları şeyleri süpürmeden dedim ben girip yorgana tekrar yatamayacağım. Önce süpürgemi tuttum. Çamaşır makineye attım. Güzelce yerleri temizledim, sildim, süpürdüm. Baktım hiçbir işim kalmadı. Tekrar dedim yatayım biraz. Saatimi kurdum. Şimdi tekrar yatmadığım zaman da gece geç yatıyoruz ya mesela çok erken yatmıyoruz. Öyle insanlar gibi 10-10.30'da 11'de yattığımız yok yani açıkçası. O yüzden bu defa kafa kalkmıyor benim, böyle şey oluyor. Belki de alışkanlık olduğu için sersem gibi oluyorum yani böyle. O yüzden bir saat de geri yatınca böyle iyi geldi şimdi. Tekrar uyandık. Gün tekrar bizim için başlasın. Hadi bakalım gün neler getirecek. Bu akşam da arkadaşla haberleştik de başka bir arkadaşı gidecektik sözde ama haber gelmedi. Tekrar haber vereceğim dedi arkadaş. Ben ararım eğer müsaitse bizi kabul ederse dedi. Haberleşiriz gideriz akşama diyordu. Bakalım haber gelmedi benim arkadaştan da. Bekliyoruz yani haber gelirse akşama da yine gezmeye gideceğiz. Bir arkadaşa oturmaya gideceğiz. Öyle bakalım, eşime marketten gelmesini beklerken sizlerle de güzel bir sohbet oldu. İnşallah çayım soğumamıştır. Sofrada bir eksiklik var. Bardakları getirmeyi unutmuşum. Sadece Mehoş'a bardak koymuşum. Hemen gideyim bardaklarımı alayım geleyim. Şöyle bakalım. Bardaklarımız burada. Eşim kesinlikle şu bardaklarda içiyor. Ben de kesinlikle ben de şunda içeyim. Bu bardağımı çok seviyorum. Şöyle bardakları da o görmeden içeri götüreyim. Şimdi diyecek ki yine eksik bir şeyler var sofrada. <laughs> O margarinin de yenildiği yok da gelip gelip gidiyor işte bizle birlikte sofraya. Öyle özel bir şey hazırlamadım. Sıradan bir kahvaltı.
Anne, babam geldi.
Kapı mı çaldı?
Evet, kapı tıklattı.
Duymuyorum ki.
İzni öpmez miyim? Öpeyim. Vallahi hocam.
Allah razı olsun.
Çok seviyorum sizi.
Sağ ol kızım, Allah razı olsun.
Tüm Türkiye gerçekten çok seviyor.
Allah razı olsun.
Ve uzun yıllardan beri kurduğumuz bu dua zincirinde hepimiz birbirimiz için o güzel enerjiyi de birleştiriyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bugün kim ekran başında el açtı ve hocam dua ederken kim gönlünden ne geçirdiyse Rabbim onun duasını kabul etsin inşallah.
Amin.
Siz dua ettiniz, biz sizin duanıza amin dedik.
Amin.
Biz dua ettik, siz bizim duamıza amin dediniz.
Elhamdülillah.
Bilemeyiz ki hepimiz o kapıyı çaldık. Hangimize o kapı açılacak? Değil mi hocam?
Evet.
Hastalar varsa şu anda bizi izleyenler arasında Rabbim şifa versin. Bir an önce.
Amin.
Hızır Aleyhisselam yetişsin bütün zorluklarınıza, bütün darlıklarınıza.
Amin. Amin. Amin.
Biz her cuma buradayız. Her cuma gönüllere duada birleştirmek üzere, dertlerimizi dinleyip azaltmak üzere. Sürçülisan ettiysek affola. Ben kendi adıma söylüyorum. Sizi kıracak hiçbir şey yapmıyorum değil mi hocam?
Yok.
Hı?
Hayır.
Beni seviyor musunuz?
Sevmiyorum. <laughs> Yani onu deyince sevmiyorum.
<laughs> Hoca espri yapıyor.
Niye sevmiyorum? Çok sevdiğim için sevmiyorum.
Ya canım hocam benim.
<laughs> Evet.
Ama biz sizi çok seviyoruz.
Ha canım çok tatlı ya.
Allah razı olsun kızım. Sağ ol.
Yalan da söylemiyoruz.
Karşılıklı.
Çok seviyoruz.
Karşılıklı.
Allah'ım size sağlık, sıhhat versin.
Amin, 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 amin.
Amin.
Sizin duanıza her zaman bizim ihtiyacımız var. Bu toprakların ihtiyacı var.
Amin.
Son olarak küçükten büyüğe herkes ekran başında.
Amin.
Onlara ne söylersiniz?
Hayırlı seneleriniz olsun derim. Dersin başında, programın başında kırdıklarım varsa onlardan da özür dilerim.
Ya bak bak.
Kızmayın, kızmayın. Gazze'de kan akarken diye bir kayıt koydum. Gazze'de kan akarken siz bunların günlerine, gecelerine itibar etmeyin dedim. Birazcık milli şuur dedim. Başka bir şey istemedim sizden, evet.
Evet, bizden bugünlük bu kadar. Allah'ın selameti üzerinize olsun.
Amin.
Allah ayağınıza taş, gözünüze yaş indirmesin canlarım.
Amin inşallah.
Hoşçakalın. Rabbime emanetsiniz pazartesiye kadar. İyi seneler.
Baklalarımız çıkmış.
Heh, çıktın madem kameraya da çıkacaksın. Yapacak bir şey yok. Madem bakıyorsun kameraya da çıkmak zorundasın. Hani bugün bir yere gitmedin gezme.
Gideceğim, arkadaş çağırdı. Karşı tarafa gideceğim.
Ya anasını her gün de arkadaş çağırıyor.
Kahvaltıdayım.
Yine kim çağırdı?
Adliye diye bir arkadaş var, ona gideceğim.
Dün de kahvaltıda mıydın?
Evet.
Geziyorsun ha. İyi geziyorsun komşu. Ben de sarımsaklar benim ölmüş. Baksana tekrar ekiyorum.
İyi yapmışsın ya. Güzel.
Aynen.
Bizimkilerden ne haber çıkmış mı Sevim? Bizimkiler de ölmüştü. Baksana orada.
Hiç bakmadım ki sizinkilere.
Jülide abla cumartesi geliyormuş haftaya.
He, olsun gelsin bakalım.
Kızının kontrol almış da onu göz doktoruna gideceklermiş.
Olur ya artık. Gelsin tabi.
Ben siz yapabilirsiniz günü diyor. Yok dedim zaten Şükrü Hanım'la konuştuk da 15'inde yapalım dedi. Ahmet Bey anca o zaman parayı alırız da o dolar molar yok şimdi dedi.
He, 15'ten sonra mı yapam dedi.
He. O zaman alıyormuş doları da.
Olur. Olur fark etmez.
He, bakalım bizimki de yarın Allah kısmet ederse inşallah herhalde başlayacak artık.
Nereye?
Bir dolar gün daha başlatacağız.
He.
10 dolar.
İyi yapın bakalım hadi. Şöyle elim, evde birkaç sarımsak vardı onları dedim. Şey yapayım.
İyi yapmışsın ya. Anam bir sürü dereotum çıkmış benim.
Büyümüş onları sarma falan yapsana.
Yaprak alırsam yapayım, yaprak mı?
Bu hafta al da yap.
Maydanozum da çıkmış mı Sevim?
Hiç bakmadım komşu bakalım. Bakacağım şimdi o tarafa dur.
Çek oraya da çek. Jülide abla çok selam söylüyor. Ne güzel çekiyor.
Ay aleykümselam. He, sarımsak ektik bakalım olursa. Benim dereotları daha baksana.
Sevim lazım olunca benim oradan kopar.
Benim.
Evet.
Değil mi? Şöyle şuralar, şuralar, şöyle bakla. Bu da baklanın üstüne yıkılmış ya. Girdin mi içeri?
Ay buradayım.
Senin sarımsaklar, soğanlar güzel olmuş. Baklaların çıkmış. Senin bizim ektiğimiz baklalar çıkmadı mı acaba? He, çıkmış onlar da bak köşelerde.
Maşallah.
Çıkmış çıkmış. Bunlar mı senin maydanoz şey dereotları?
He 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 he. Kopar lazım olur.
Biraz otta kalmış.
Şey yapma.
Şu rokalarını falan kahvaltıda ye bak ne güzel olmuş. Hani maydanoz yok?
Çıkmamıştır senin.
Ne tarafa ektin?
Vallahi o dereotlarla beraber ekildi ama söküldü böyle.
Şurada var onlar herhalde, şurada var.
Ha, dereotlarla beraber söküldü.
Ispanakların bitmemiş. Bakalım Mürde ablanın baklaları çıkmış mı? Şöyle bir çıkmış. Şu çıkmış. Şunlar çıkmış. Şöyle hep çıkmış. Boydan boya ekmiştik. Bak şuralarda falan hep çıkmış. Hepsi çıkmış yani. Bir sıkıntı yok.
Evet maşallah.
Evet. Benim de marullarım güzel bak.
Maşallah.
Evet, şey de gübre de atınca daha güzel oldu. Maydanozlarım da büyümüş. He, bak. Öyle bakalım Betüş Hanım. Bir şey diyor mu?
Takipte kalın, seyirde kalın. <laughs>
Meva'yı evde bıraktım da gireceğim içeri.
Git git hadi şey yapma.
Hı hı. Acaba marul alsam mı diye düşünüyorum da.
Yemek için mi?
Evet.
Al.
Emin olamadım.
Sen bilirsin.
Canım istemedi. Bizim küçük bahçe böyle. Hadi görüşürüz komşu.
Hadi görüşürüz kuzum.
Bay bay. Böyle bizim bahçeler arkadaşlar. Size de kameramı açtım kısacık. Ellerim de çamurlu. Merhaba.
Selam.
Selam.
Ben de çerez yiyordum.
Ne çerezi kız?
Bak. Şuna.
Bundan mı koydun?
Evet gel bak. Bak.
Aa!
Hepinize yeni videomuzdan selamlar. Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Ben de bugün gördüğünüz gibi bahçeye indik. Birkaç sarımsak ektim. Oradan da çıktık. Yani çıktım yukarıya. Baştan işte Kur'an falan okudum. Bugün cuma zaten. Okudum ve sonrasında da aşağı indim. Birkaç sarımsak daha önceden ekmiştim ama onlar kayboldu, böyle toprakta kurur gibi oldu. Böyle pek keyfi yoktu. Sanırım toprak biraz sıktı onu. Yani sıktı derken hiç gübre olmadığı için biraz pek hava alamadı sanki. O yüzden onlar orada biraz kurumuş. Gittim tekrar ektim. Az ektim zaten, böyle yemelik az bir şey ekiyorum. Ben çok fazla ekmiyorum. Çok fazla da tohumu da yoktu zaten. Öyle elde olanı ekiverdim. Öyle yani. Köylere gidince yine annemlerden de alıyoruz da burada da bulunsun diye düşündüm. Öyle bakalım, size ne var yok. Yarın da işte köye gitmeyi planlıyoruz yarın akşam. Gündüz çünkü kızımın dershanesi var. Akşamüstü büyük ihtimal gideriz ya da pazar sabahı falan mı gideriz bilmiyorum, işte duruma göre bakacağız. Yarın da öyle bir köy şeyi, hafta sonu bizim biliyorsunuz. Köye gidiyoruz genelde. Eşim de işe başlamadan tekrar bir gidelim dedik. O da izinli, daha izni bitmedi. Bir haftalık 10 günlük izinde yani. O da şimdi işte başlayacak. 3'ünde falan herhalde başlayacakmış, yanlış hatırlamıyorsam. O başlamadan dedik köye bir gidip gelelim. Hazır Ecrin Su'ya da tatilken. Normalde hafta sonu bile hani Ecrin Su olmadan yani cumartesi aslında gitmeyi biz planlıyoruz ama gidemiyoruz. Çünkü cumartesi dershanesi oluyor Ecrin'in diye. Pazar gidebiliyoruz işte bir tek. O da gidip geliyoruz. Hiçbir şey anlamıyoruz. Zaten günler kısa. Gitmişken hani şöyle yatılı kalamıyoruz. Bu defa yatılı işte kalma ihtimalimiz var inşallah. Gidebilirsek bakalım. Öyle bizde durumlar böyle, köy ve şehir hayatı devam ediyor. <laughs> Sizde ne var yok? Bu hafta dediğim gibi iki tane yatılı misafirim vardı. Bir kayınvalide geldi bir akşam, o kaldı. Bir de kızımın arkadaşı işte amcaoğlunun kızı. Bizim yeğen var İlayda, o kaldı. İşte bu hafta öyle geçti bir şekilde işte. 2023 yılının son günlerindeyiz. Bu yılda yine sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevdiklerimizle güzel bir yıl geçirmek yani en büyük hayalim. Güzel bir yıl olsun hepinize. Hepimize sağlıklı, sıhhatli, savaşsız, barış dolu, sevdiklerimizle güzel bir şekilde Güzel günlerimiz olur inşallah diye düşünüyorum. Öyle hayal ediyorum, öyle dua ediyorum. Yani önce sağlık diyorum. Para, mal, mülk yani ikinci planda benim için önce sağlık, sıhhat olsun. Muhabbet olsun, güzel geçim olsun. En büyük istediğim, hani en büyük hayalim sağlık ve çocuklarımın güzel bir mertebeye gelmesi, güzel bir eline bir meslek alması. Bunu çok istiyorum. Yani en çok istediğim şeylerden bir tanesi. İnşallah yani hayırlı bir meslek, hani çok yükseklerde gözümüz yok ama güzel bir meslek. Hani kendine kendi altın bileziğini koluna alabilecek bir meslek olsun. Yani kendi bir mesleği olsun çocuklarımın diye. Onu çok istiyorum. En büyük hayalim bu. Bunun için hatta çok endişeleniyorum. Yani çocuklar da elinden geleni yapıyor. Bunun da farkındayız. Hani olduğu kadar bazen bir şeyler oluyor. Olduğundan daha ileri gidemiyoruz ama hani ben de her anne gibi isterim ki çocuklarım güzel bir yere gelsin. Hele bu sene Ecrin Su'nun yani lise son olduğu için güzel bir lise şey yapması gerekiyor. İnşallah diyelim bakalım. Hedefi çok yüksek değil. Çok yüksek bir hedef tutmuyor. O yüzden de hani nasıl olur bilemiyorum yani. Hele o bazı hani sayısalla tutturulan liseleri hiç istemiyor. Bu da beni endişelendiriyor. Onun dışında zaten gideceği liselerden de çok fazla bir umudum yok yani. Ben bunu bu aralar çok fazla kafaya takıyorum. Bilmiyorum. Herkes de oluyor mu? Hani geçenlerde de bahsettim size ama yani sizde de oluyor mu yoksa hani herkes relax mı? <laughs> Ben çok gerçekten bu yıl bunu tek taktığım şey bu yıl bu yani. Kızımın güzel bir liseye gitmesi. Hani tutturup gitmesi, bu çok önemli. Hani onun geleceği için de önemli. Bazen diyorum acaba ben mi çok abartıyorum diyorum ama bilmiyorum yani, hayırlısı bakalım, nasip diyelim. Bahçedeydik, bir an bir tıkırtı oldu, dedim ne oluyor, hayırdır inşallah derken bir baktım. Betül abla camdan böyle yapmış, bana bakıyor. <laughs> Betül abla beni güldürdün ya. Sonra işte o da artık işte onunla da birazcık muhabbet ettik. Meva çizgi film izliyor. Neyse bakalım. Bugünkü videomuzu da ben burada sonlandırayım arkadaşlar. Yine küçük kısa bir vlog oldu herhalde. 20 dakika var mı yok mu bilmiyorum. Dün komşularımı çağırmıştım. Dün komşularla işte biraz bir kahve videosu hazırlamıştık. Bugün de onun devamını İşte yani devamını böyle küçük kısa bir konuşma olsun istedim. Öyle bakalım yani çok fazla dediğim gibi evin içinde bir içerik yani bulamıyorum ama köye gitsem köyde şeyler var arkadaşlar, ayrık otları. Ayrık otu deriz biz, benim bahçeye ayrık otu kaplamış. Gidince bahçenin önce otlarını temizleyeceğim. Bir de birazcık sarımsak ekmeyi düşünüyorum. İşte sarımsak, soğan böyle birkaç. Hani bahçede elimizin altında bulunsun aniden mesela işte birkaç marul. Öyle şeyler ekmek istiyorum artık. Hani oradaki bahçemi de değerlendirmek istiyorum. Bir de bir bakalım bahçenin önüne çekebilirsek bir kapı yapmayı, tel çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü yolun kenarında olduğu için benim ev, hani yoldan bir koyun da geçse, bir keçi de geçse eve yani bahçeye girme ihtimali var. Hatta geçenlerde bizim evin önünde bir ceviz ağacı vardı. Minik yani çok büyük değil. Ceviz fidanı diyeyim. O fidan kırılmış, artık yağmurdan mı kırıldı? Hani bir hayvan mı girip yedi? Ne oldu belli değil yani, budakları kırılmış. Hani bahçede avlu olmaması hiç iyi bir şey değil. O yüzden hani eşimle sadece üst tarafa bir avlu çekelim istiyoruz. Bir tel falan çekelim. Hani kapatalım istiyoruz evin önünü. O yüzden bakalım bu hafta erken gideceğiz. Biraz işlerimiz var. Bir bahçenin otunu temizleyeceğiz. Bir de oraya işte tel falan çekelim istedik. Bakalım yapabilecek miyiz, <laughs> yapamayacak mıyız? Bilmiyorum ama öyle bir planımız, bir hayalimiz var şu anda. Hafta sonunda oraya gideceğiz. Yine neler yaparsam sizlere çekim yapmaya çalışırım. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Yeni vloglarda görüşmek, buluşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni yılda sağlık, mutluluk, huzur, sevdiklerinizle güzel bir yıl geçirmenizi ve YouTube kanalımızın çok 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 büyümesini hayal ediyorum inşallah. Sizlerle tabii ki de. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Yeni yeni videolarımızın gelmesi için takipte kalırsanız sevinirim. Yorum ve görüşleriniz için de benim için her zaman önemli. Yorum ve görüşlerinizi de bekliyorum. Yeni vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın.